Değerli izleyicilerimiz, Tokat'ımızın gerçekten her köşesi ayrı bir güzel, ayrı bir tarih kokuyor, ayrı bir kahramanlık hikayesi ile devam ediyor. Bugün Tokat Sulusaray Mahallesi olan Dutluca Mahallesi'ndeyiz. Malum Seyit Tekkesi'ne geldik. Yine geçmişte çok neler vardı? Geçmişte gerçekten çok kahramanlıkları olan sancaklarıyla birlikte burada bu malum Seyit Tekke'de Ömer Bey miydi?
Seyit Ömer Hazretleri.
Seyit Ömer Hazretleri'ni tanıyacağız. Şimdi yanımda değerli büyüğümüz var. Önce kendisini bir tanıyalım. Ondan sonra Seyit Ömer Hazretleri'ni tanıyacağız. Sizi bir tanıyalım efendim.
Çok değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Dutluca'mıza hoş geldiniz. Ben Adıgüzel Çalışkan, 1949 doğumlu, burada doğan, Malum Seyit Tekkesi'nde doğmuş ve bugün 49 doğumlu, 1949 doğumlu burada ikamet etmekteyim. Bugün buraya gelen misafirlerimize Seyyid Ömer Hazretlerinin kısaca özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. Bu mübarek Seyyid Ömer Hazretleri 1278 yıllarında Horasan'dan buralara kadar gelip Zile üzerinden gelirken Zile'de oğlu Bahattin Hazretleri orada yoruluyor. Babacığım ben yoruldum diyor Seyyid Ömer Hazretlerine. O da diyor ki oğlum diyeyim sen o zaman sen buraya sap diyor. O mübarek şu anda orada Buğdaylı köyünde ikamet ediyor şu anda. Oranın ismi o günden bugüne günümüze kadar Sapagol olaraktan kalıyor. Bu mübarek hazretleri buraya geliyor, burada vakıf kuruyor, dernekler kuruyor, zaviyeler zamanında 1278 yıllarından günümüze kadar daha hala burada zaviyelerimizin yerleri mevcuttur. Yozgat civarından, Sivas civarından Zile'ye gidenler, gelenler o zamanki panayır dönemlerinde buralarda yemek, içmek, yataklama, konaklama yapıp burada istirahatlarını yapıyorlardı. O günden bugünümüze mübarek Seyyid Ömer Hazretleri o ara bunun ünvanı yayılınca O zamanki bölgemizin amirliği Sivas kadısı bunu tabi şikayet üzerine oraya bildiriliyor. Oradan iki tane jandarma geliyor. Ya Seyyid Ömer, seni oraya biz davet edecek, hakkınızda şikayet var diyor. Tamam efendim diyor, benim gelmeme gerek yok. Ben size bir mucize göndereyim ben. Eğer ki kabul olursa benim gelmeme zaten gerek yok diyor. Bu arada bu mübarek Seyyid Ömer Hazretleri efendim bir pamuğun üzerine kor ateş parçasını koyup o gelen zaviyelere pamuğun içerisinde hedayesini gönderiyor. Sivas ehline vardıktan sonra tabii ki oradaki de manevi bir zat olduğundan dolayı diyor ki malum ya Seyit, senin ünvanın, senin kerametin belli oldu diyor. Sen diyor bundan sonra orada ikametgahını yapıp sabahleyin atın üzerine bineceksin, akşama kadar dolaşabildiğin yerin vakfı sana aittir diyor. Sivas Şeyhi hitabe gönderiyor tabi. Ondan sonra zaviyeler kurulup işte deminki anlattığım gibi burada yemekler, hanlar, oteller zamanımızın tabiriyle buralarda öğrenciler, efendim buralarda çok büyük öğrenciler yetişmiştir. Merhum Feyzullah değerli hocamız Amusu köyünden burada öğrenciliğini tamamlamıştır. Öğrenimini Arapça dersini burada yapmıştır. Daha hala günümüzde de bu dini yönden ibadetlerimize devam edilmektedir. Şu andaki vakıf eseri olan Malum Seyit Hazretleri'nin makamı bundan 12 yıl önce Vakıflar Müdürlüğü tarafından restore edildi ve günümüze kadar böyle tertemiz olaraktan biz de bundan sonra elimizden geldiği kadar misafirlerimize ikramlarımızı yapıyoruz. Teşekkür ederim.
Peki efendim, çok teşekkür ettim. Burada yine değerli bir abim var. Abimi de bir tanıyalım.
Ben de aynı Dutluca Malum Seyit Tekkesi'nden Mehmet Sarıyar, 1955 doğumluyum. Arkadaşın anlattığı gibi burada türbelerimiz var. Şu Malum Seyit Efendi, bu yanındaki hanımı, bu yanındaki kızı bize öyle vakfettiler, öyle biliyoruz yani.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki ben çok teşekkür ettim efendim. Evet değerli izleyicilerimiz, yolunuz Tokat'a, Sulusaray'a, Dutluca Mahallesi'ne düşerse muhakkak burada bu büyük zatımız olan Ömer Seyit Efendi'nin kabrine gelip dua edip hayırlı dualarını alabilirsiniz. Hepinize Sulusaray'dan hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.